Herkese merhaba.
Mer Merhaba.
Ee, uzunca bir süredir beklediğimiz kutumuz geldi. Unboxing'ini sizinle paylaşalım dedik. Bu özel bir set. Abi keselim aynı zamanda.
Hemen kendi bıçağımızla.
<laughs> Eyvah eyvah. Ee, bu <clears throat> uzunca bir süre önceki bir set. Ancak özel bir set. Ee, Numenera'nın e, box seti sırasında, yani kutulu setleri içindeki Reliquary seti. Bu e, içinde bir sürü artısı var, göreceksiniz. Abi dikkat et. Yok, girmedi ha. Evet. Şimdi setin fantastik bir kısmı var. Bu set yaklaşık dört buçuk kilo. Önce öyle gösterelim. Sonra içinde paketlenmiş hali var.
Böyle bir sürü çöp çıkıyor.
Olsun, bunlar yararlı çöpler. Çek, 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 çek. Şöyle yapalım. Onu olduğu gibi. <laughs> Evet, biz biraz sert seviyoruz usulünde. Aa, bir kere daha ihtiyacımız olacak buna.
Çok derin batırma.
Evet. Tamam. Hadi dikkat et. Yes. Aslında kutu çok iyi paketlenmiş. Bu iyi bir şey. Böylece başına hiçbir şey gelmemesini sağlıyor. Bu arada kutunun orijinali daha önce geldi. Bu sadece kabı. Bu yüzden içi geliyor özel olarak. Ee, ilk olarak çıkan şey kutunun çıkışında da öyle. Oyun matı. Bu özel bir mat.
Çok güzel.
Bunu e, oyun sırasında ihtiyacınız olan en basit şeyleri gösteriyor. Ve hızlı oyun için. Evet. Tamamdır. Bunu bir üstten alalım. Aslında büyük bir tür, hakikaten dedikleri gibi büyük bir mousepad gibi ama bunun dev gibisi. Aynı zamanda önemli bir şey var. Yüzeyde kum, bu pürüzsüzlüğün bir cinsi var. Yani kağıt cinsi, bir metal cinsi pürüzsüzlük değil bu. Zar atımı için doğal olasılık üreten denen cinsten bir şey bu. Bazen böyle hafif sürtünmeli bilardo masasına yakın yüzeyler istiyorlar. Ee, R P G'deki zarların gerçekten çeşitliliğini koruyabilmesi için.
Bu yüzey gerçekten de zarlar için bayağı bir eee, çeşitlilik sağlar.
Sonra başka bir şeye geliyoruz. Bu asıl işte bu setin en maharetli şeylerinden birisi.
İşte bu.
Eskiden çok olurdu böyle şeyler setlerin ucunda. Ee, kumaş harita. O internette bulabileceğiniz renkli harita gibi değil bu. Ee, bu haritanın üstünde çok daha farklı bir şey var. Daha doğrusu mat sanki elle çizilmiş, mürekkebin kağıda, e, parşömen kağıda emdirilmiş hali gibi bu. O yüzden arka fon olmak veya istediğiniz gibi oyunda kullanmak için çok zevkli bir şey. Arkası yok. Ee, ama arkasında da hafif bir fonu var. Ee, yine böyle e, istediğiniz gibi masanın üstünde kullanılabilecek bir şekilde. Diyelim. Şimdi en basitinden kendi bir zar seti var. Bu setin standardında neredeyse vardı. Ee, aynı zamanda kitabının yanında pek verilmeyen bir şeydi bu. Ama buraya özel yaptılar bunu. Kendi özel zarları var diyelim. Doğal olarak tam altı numaranın üstünde Numenera ikonuyla beraber.
Sonra içinden bir tane e, Numenera e, fonuyla birlikte, daha doğrusu Numenera'daki illüstrasyonların birinin kapağıyla birlikte bir not defteri çıkıyor. E, şanslıyız ki bu çok hoş bir de koy, bir de komik bir kalem var. Gerçi biz buna alışığız. E, L E S'e giren herkesin bir tane e, şey neydi, YÖK kalemi oluyor olsun diye Devlet Malzeme Ofisi'nden. Bak bu da onun gibi Numenera kalemi. Ama bu kitap, bununla ilgili bir şey göstereceğim. En azından şanslıyız da abi. Hep büyük bir çoğunluğumuzun bildiği bir şey var. Hani böyle muhteşem üstüne güzel yazılı olduğu zaman yazmaya korkarsın cinsten bir defter değil bu. En azından osu güzel, istediğin gibi yazıp çizebilirsin gönüllüce şeklinde. Sonra bu en baba şeylerden bir tanesi, en değerlilerinden bir tanesi. Bu bir kısa öykü kitabı. Kitabı, kitabın boyutu ele oranla bir görün. Bu kısa öyküler hani sonuçta Shanna Germain ve Monte Cook'un orijinal yazdığı kitaplar, hikayeler diyelim. Bu hikayelerin büyük bir çoğunluğu bir yerde bulunmuyor doğal olarak. Sadece P D F'de bir yerlerde vardı en son doğru hatırlıyorsam. Ama öyle çok bir şey beklemeyin. Sonrasında en baba şeylerden biri geliyor. Bunlar asıl tabii e, internette Monte Cook Games'in sitesinde çalışan şeyler. Ha, bir de bunlar var. Oyun için en önemli şeylerden bir tanesi aldığınız X P'lerin deckleri. Ee, sonra şunlar çok değerli iki deck, şöyle ayıralım. Bunlardan bir tanesi G M Intrusion denen D M'in en fantastik anlarda verdiği müdahalelerin, e, ve yaptığı oyuna katkılarının, bu çok değerli, bir ara anlatırız bunları. Oyuna katkının, e, İskambil deck'i ya da destesi şeklinde oynadığımız şeyler, işte doğrudan doğruya içinde arkasında birer örnek var. Şimdi doğrudan açmıyorum uzatmamak için, her biri aynı şey. Aynı kart değil de aynı görüntüdeler diyelim. Burada da Weird deck'ler var. Bu Weird deck'lerden bir tanesi, pardon bir tanesi Weird deck. Bu oyunda olan ilginç noktalar için kullandığımız bir şey. Ee, bu oyun bir hatırlı söyleyelim hani bir bilim kurgu fantezisi oyunu. Aslında bilim kurgu ve fantezinin bu kadar iç içe geçtiği ilk oyun neredeyse. Ee, ardından bu, ta-, bu tarafta da bu Weird Deck değil, doğrudan etki deck'i. Bunun da çok güzel şey, etkileri var oyunda kullanabildiğiniz.
X P decklerini unutuyorsun.
Onu da söyledik en başta, o ilk gösterdiğimiz.
Ha, söylemiş miyim?
Sonra e, Numenera bize kullanması için on dolarlık bu seti alan kişiye böyle bir kart gönderiyor. İskambil'deki gibi. Şimdi geliyoruz haritalara. Bu haritaların, bu Numenera'nın içinde yer aldığı dünyanın eki. Orijinal harita bu kadarcık. Ek kitaplarda burası da var. Ee, içindeki eklerde daha doğrusu. Ondan sonra bir de bu kısımda var. Bu kısımın bir özelliği var. Şunu birçok kişi merak ediyor. Bir ara bunun ne olduğunu anlatırız. Kitapta da var ama hikayesi de var. Bu özel bir şey. Bu dört tane yer. Devasa büyük karlı dağların ortasında çevrilmiş oyulu gibi böyle yolları olan bir yer burası. Anlatırız sebebini daha sonra. Ya bu da az önceki haritanın renklisi.
Evet, e, şey, evet işte tam ortadaki bölümün renklisi. Bir şey söyleyeceğim. Bu haritaların kumaşlarına bir şey dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu haritaların e, geldiği kağıt hiç basit bir kağıt değil. Eski R P G setlerinin kağıtları bayağı ciddi, kalın kalın, yırtılması zor bir kağıt. Şimdi ikinci harita çıkıyor içinden. Bu da çok değerli bir şey. Ee, ilk başta buyurun. Ee, dünyadaki birçok yaratığın birbirine olan boy oranı. Bu çok değerli bir olay. En önemli şeylerden bir tanesi. Genelde bunu anlatmak oyunlarda bilirsiniz çok zor oluyor. Bir telefonumuz geldi, onu da şimdilik ittirdik. Ee, ardından şey, dünyanın içindeki en değerli şey, en ilginç şehirlerden bir tanesi var. Değerli demeyeyim de Ki şehri. Bu da onun minik lejant haritasıyla birlikte oldukça enteresan bir yerdir. Ee, şöyle söyleyelim, bir dakika. Ee, şöyle anlatalım son olarak. Ee, defterin de önünde bulunan ve imzalı e, sanat işinin bulunduğu yer, illüstrasyonun bulunduğu yer. Ardından da buradan tatlı ekler var. Bir tanesi cheat sheet. Bu birçok oynayan, oyunu oynayan için çok değerli bir şey. Oyundaki en temel kuralların hemen elinizin altında tutulabilecek olanı. Ardından bu setin en önemli şeylerinden bir tanesi hazır karakterler. Bunlar e, büyük bir çoğunluğu istediğiniz gibi e, sonradan değiştirilebilir. En değerli kısım bu. E, bunları aldığınız zaman bunların her şeyi belli değil. Öyle söyleyelim. Bunların e, üstlerindeki bir sürü yerde boşluklar var. Ve bazı şeyleri siz istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. E, pratik açısından söylüyorum. No, standart karakter kağıtlarına benzemiyor. Sonra bu <clears throat> evet, bunlar da boş karakter kağıtları.
Bunlar da boş karakter kağıtları.
yirmi beş tanelik böyle bir defteri vardı. Bunlar e, şöyle bir şey var. Bu çok değerli. Masanın iki tarafına veya oyun oynadığım zaman iki kola dağıtılabilecek olan hızlı karakter yapma e, şeyleri. E, nedir o? <clears throat> E, yürüyüş adımları diyelim. Çok basitçe ne? Sadece burayı inceleyerek ve sonra da bu da arkası. Buradan da devam ederek istediğinizi yapabiliyorsunuz. Okey. Şimdi biraz daha değerli bir şey geliyor. Bizi biraz daha dışarıdan çekersen iyi olur aslında bunun için. Ondan sonra bu haritalar başlıyor burada. Güzel, bayağı bir kitabın içindeki bütün mekanların ciddi detaylı haritaları var.
Bu da oyun içerisinde oyuncuya bolca harita verebileceği anlamına geliyor. Çok keyifli.
Tabii canım, hatta hatta bunları al uçtu.
Saçıyoruz.
<laughs> Saçtık gibi oldu evet ama yani neyse, e, bayağı ilginç şeyler var içinde diyelim. Hatta bunların bir kısmını oyunda birleştirip büyük haritanın büyütülmü, küçük haritanın büyütülmüşü gibi de kullanabilirsiniz. Sonra bunları to hepsini çıkaralım. İlk olarak bunlar geliyor. İçinden de bunlar çıkıyor. Numenera'nın setini hiç gördüyseniz onun içindeki kitapların parçalanmış hali bunun bir kısmı. Bir saniye, bir tek bu kitap bizim değil, evet.
Şöyle yapalım anlatmak açısından. Evet. Sıraya dizmek için o büyük aldığı, hiç gördüyseniz o büyük setini de bir ara gösteririz. Büyük ciddi kitabın parçalara bölünmüş hali bu. İlki oyuncunun el kitabı şeklinde verilen kitap, parçacığı olan. Ardından bu dünyayı anlatan en kalın hali olan kitap. Ee, sonra D M kitabı geliyor. Çok pratik boyutta bunlar. Hani hep bildiğiniz bir şey vardır. Oyun oynarken D M screen'in arkasına sığabilecek boyutta ciltsiz halleri var. Ee, diyelim. Son olarak da kitabın içinde gelen macera kitabının e, toplanmış hali var. Bu açıdan çok pratik. Koca şeyi taşımak zorunda değilsiniz.
Ve
Aslında evet.
sanat
E, tüm çizimlerinin ve illüstrasyonlarının kitabı bu. Art book'unun kitabı. Bayağı ho-, şeyin içinde, dünyanın içindeki e, kitapların, sanat eserlerinin çizimlerini diyelim. Oldukça başarılı illüstrasyonların güzel toplanmış bir kitabı. Sanırım bu da bu setin özeliydi. Başka bir zaman basılmadı. Sonradan siteye kondu aşırı istek üstüne. Orada da var bir kısmı. Hala daha da şeyde satılıyor. Yıl dönümü seti galiba yapacaklar beşinci yılında. Orada bunun büyütülmüş halinin geleceğini söylediler bir kere. Bekliyoruz. Açıkçası almaya çok değer bir şey. Kağıtların hani basımı, kağıt kalitesi oldukça hoş bir şey. Birinci kuşak kağıttan öte kalın ve selafonlu bir kağıdı var bunun. Bizim pek alıştığımız dergi formatı falan veya kitap formatının dışında kolay yırtılmayan yağlı bir kit-, kağıt bu. Eskiden böyle defter kapları falan vardı, pek kolay yırtılmayan. Ona benzeyen bir kağıt bu. Yani açıkçası e, millete veririm elinde heba olur diyeceğin cinsten o kadar <laughs> kolay değil. Hepimizin başına gelen cinsten diyelim. Bunun gibi bir şey. Şimdi bunu kısaca çok basitçe şu kitapların da içine değinmeden geçmeyelim. Bu oyuncunun el kitabı diye ayrılan kısım. Burada açıkçası elbette bu D M'in de kullanabileceği bir kitap. Ama oyuncu açısından o dünyaya nasıl bakacağı, ondan sonra e, şey e, karakterini seçerken en önemlisi Numenera karakterlerini seçerken bir cümle yapısı kullanıyorsunuz. Bunu anlatmak istiyoruz aslında. Bununla ilgili bir programımız da olacak. O cümle yapısının tüm girdilerini anlatıyor burada. Oldukça hoş. Ve sonra kitabı oynarken ki bazı zarları nasıl atacağınız kısmı.
ve dünya kitabı.
Bu dünya kitabı neredeyse her yörenin tek tek şey var ve buradaki işte haritaların, bölge haritaların, sonra evet bu bölge haritaların ve illüstrasyonların böyle parçacıkları var işte bunlarda. Bunları büyütüp kitabın içinden alıp böyle tam sayfa kullanabiliyorsunuz. Sonra işte oyundaki organizasyonlar, localar, o dahil olabileceğiniz şeyler, yaratıkların bazıları da var burada gözüküyor. Daha sonra bu kitap da ayrıldı bu arada. Bunun içinden yaratık kısmını çıkardılar diyelim.
Sonra D M kitabı.
Aynen.
Evet, bu da D M kitabı. D M için gerekli olan kurallar ve benzeri D M'lik ipuçlarıyla falan. Aslında Monte Cook Games'in D M'liğe bir bakış açısı var. Onu da anlatacağız bir ara. Birçok, e, şeyin, e, nedir o şirketin D M'lik tipi var oyuna göre. Bu macera kitabı. İşte kitabın içindeki ana ciltli kitabın içindeki şeyin. Hatta bir saniye ben hemen geliyorum. O ciltli kitabı da bunun yanına koyalım.
Olur.
Kutu.
Kutuyu da getirir misin?
Doğru doğru getiriyorum.
Ya evet, iç-, işte içinden çıkan çeşitliliği gördüğünüz gibi anlatmakla bitiremeyiz. Ama benim en çok hoşuma giden şey bu haritalar ve sanat kitabı.
Hı hı.
Yani gerçekten şu sanat kitabının yapısı inanılmaz. Ve görseller çok güzel.
Getirdik, orijinal kutusu buydu arkadaşlar. Aslında içinden çıkacak olan bunun içinden çıkıyordu. İkisi farklı paketlerde geldi bize. Yok yok şuradan. Bunu böyle açtığın zaman içine oturmalı bir kapağı var. Orijinal kutu içi de bu yani. Hepsi bunun içinde duruyor. Aslında kutunun kenarındaki illüstrasyonları falan da göstermeli. O açıdan.
Tabii.
Kutunun dört tarafı da kendine özgü bir geçişi var.
Altında bir şey yok.
Evet. İşte bu kitaplarda bunun bir, e, birleşimi. Bunu bu hale bakmayın yani böyle olduğuna. Hepsi aynı sayfa sayısında. Doğal olarak cilt ayrımı için hepsine tek tek içindekiler falan eklenmiş halde. Ondan sonra orijinal bu ilk Numenera cildi, e, ilk çıkan, e, daha doğrusu ilk düzeltilmiş çıkan diyeyim. Çünkü bu Numenera cildinin ilkinden hemen sonra bir, e, versiyon yaptılar adamlar bu onun için. Ay, bunun içinden gelenler. Eğer bunun hepsini taşımak çok farklı ve zor gelebilir. Kimi zaman çantanıza sığmayabilir falan. Aynı boyuttalar ama en azından kıvrılabiliyor, ediyor. Çok rahatlıkla elinde gidiyor, gelebiliyor. Bu çok rahat bir şey. Bunlar da onun bir parçası. Tekrardan şöyle büyük bir üstten çekim almadan önce hepsini de yan yana koyalım. Şimdi gelip hepsini yandan alabiliriz. Evet, kutunun içinden çıkanlar da bunlar.
Oh, masaya sığdıramadık.
<laughs> Yani evet. Bakalım yakında belki bir, e, şey Invisible Sun kübünü de alırsak alacağız yani düşünüyoruz. O dev siyah kübü, onu da çekeceğiz bir güzel. Sizinle daha fazla paylaş.
Bence bunun bir oyun, bunun bir oyun videosunu da çekelim. Bir de oynayalım.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki. Ona bunları da size göstereceğiz. Bu konuyla sorunuz, içinden merak ettikleriniz olsa bize yazın. İstediğiniz gibi dream eons voyagers at gmail nokta com'dan bize ulaşabilirsiniz. Bu videonun altına yorum da bırakabilirsiniz istediğiniz gibi.
Aynı zamanda Instagram, Twitter ve Facebook sayfalarımızdan da ulaşabilirsiniz.
Evet. Hem Twitter'dan da projemizin de, de tweetlerini atmaya başladık.
Kutunda hali o. Valla çok uzun soluklu bir unboxing değil. Ama bunu bilmeyi, yani geldiği gibi heyecanımızdan hemen yapalım <laughs> dedik.
Kesinlikle abi şu ya.
Yani kesinlikle şu alet ayrı bir durum.
Bu yani. Bu.
Evet evet.
Bu inanılmaz bir şey.
Ya böyle şeylere hasretiz. Çok uzunca bir süredir bu gelenek yok.
Kesinlikle.
Eski bin dokuz yüz doksanlardaki seksenlerdeki setlerde vardı. Artık böyle bir gelenek yok. Gerçi bir şey söyleyeceğim. Convention'larda falan büyük şirketler bunun hatıralarını satıyor. Böyle hatıra haritalarını. Ama orijinal hiçbir oyundan uzunca bir süredir çıkmıyordu yani. Bu da o yüzden güzel oldu. Standart bir tişört vermektense böyle bir şey daha güzel oldu yani.
Bu çok daha değerli bir şey.
Tabii. Anı değeri yüksek yani, açık konuşalım.
Kesinlikle.
Şimdilik o zaman bugünlük bu kadar. Ee, bir sonraki videoda beraber olmak üzere.
Evet. Görüşmek üzere.
Bye bye.